Beni görmek istemişsin.
Hı.
Bora çağırdı dediler. Beraber mi görüşeceksin?
Gel gel. Sen neden benim işlerime karışıyorsun ya?
Yanlış yoldasın çünkü.
İyi, anlat.
Kadını aldım otele götürdüm. Neyi anlatayım?
Gideceğini kimden öğrendin?
Maya'dan.
Maya'dan.
Evet, kendisi söyledi.
Kapının önünde adam vardı.
Ya benim kapımda 20 senedir adam var da. Ne olmuş?
Sana biri yardım etmiş olmalı. Kim? Lal. Nasıl Lal?
Lal'in telefonunu aldım gizlice. Birisini arattırdım, yoldan çevirdim. Bu.
Ergüven niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
Çünkü Maya'nın gitmemesi gerekiyordu. Faryalı'yı Yıldız'dan ayıracak son bir hareket yapması gerekiyordu. Bu yüzden.
Ne alakası var? Kadın defterleri kapatmış.
Bora, bazı defterler istesen de kapanmaz. Kızcağızın öğrenmesi gereken bir şey vardı. Onu öğrenince bu defterler zaten açılacaktı.
Hı. Neymiş o?
Bir sırrı var Maya'nın.
Ya söylesene.
Siz hakikaten bilmiyor musunuz?
Ergüven canımı sıkma. Söyle.
Tamam. Maya'nın Faryalı'dan kendisinin de bilmediği bir kızı varmış. Doğumdan sonra Maya'nın babası öldüğünü söyleyip çocuğu almış. Şimdi her şey ortaya çıktı. İkisi de bunu öğrendiler. Üstelik kız da yanlarında. Yani herkes mutlu.
Gel. Ne saçmalıyor bu?
Bilmiyorum.
Ya yorulduysanız ben devam etmeyeyim. Daha fazla anlatmayayım ha.